Birisi Moskova'dan geldi. Moskova Devlet Üniversitesi Siyaset Bilimler Fakültesi Dünya Politikaları Bölüm Başkanı'ydı. Zaman zaman Rusya Devlet Başkanı Putin'in de fikirlerine müracaat ettiği, İslam dünyasını çok iyi bilen bir profesör. Diğeri Washington'dan geldi. O da İslam dünyasını çok iyi bilen, yıllardan beri Amerika'da İslam denince fikirlerine başvurulan bir zat. İkisi de Hoca Efendi'ye İslam dünyasındaki aşırı hareketler ve İslam adına terör estiren gruplarla ilgili aynı soruyu sordular. Birisi 2014 senesinde sordu, diğeri 2016 senesinde sordu. Hocaefendi bu iki profesöre verdiği cevapta da önemli bir İslam aliminden bahsetti ve onun bir kitabından bahsetti. O kitabı referans verdi. Hocaefendi Moskova'dan ve Washington'dan gelen bu iki önemli, dünya çapında önemli bu iki profesöre verdiği röportajlar esnasında hangi İslam aliminin hangi kitabını neden referans olarak gösterdi? Size bu not defteri programında işte bu konuyu anlatmak istiyorum. Not defteri programına hoş geldiniz. Kıymetli izleyiciler, ben kendisiyle 2015 senesinin zannediyorum Nisan veya Mart ayıydı, Moskova'da tanıştım. Moskova'da Stalin'in yazlık sarayında bir uluslararası toplantı yapılıyordu. İslam dünyasındaki hareketlerle ilgili bir toplantıydı bu. Türkiye'den biz iki kişi katılmıştık. Moskova Devlet Üniversitesi Siyasal Bilimler Fakültesi Dünya Politikaları Bölüm Başkanı Profesör Vitali Naumkin'le o zaman tanıştım. Profesör Vitali Naumkin daha sonra baktım, kitaplarına, eserlerine baktım. Yıllarca İslam ülkelerinde kalmış, Yemen'de kalmış, Yemen üzerine bir kitabı var, başka kitapları var. Orta Asya'daki İslami hareketleri incelemiş, gelmiş Amerika'da kalmış. Yani aslında Rusya coğrafyasında kendilerine Arabist denilen, ki Rusya'nın da aslında öyle çok önemli bir birikimi var. Yani şarkiyat enstitüleri var efendim, çok önemli. Yani Rusya her zaman İslam alemiyle, İslam coğrafyasıyla ilgilenmiştir. Her zaman bir hatırı sayılır bir bilgi birikimi vardır Rusya'nın. Zaten yıllardan beri Orta Asya Müslümanları sebebiyle bir etkileşim var. Dolayısıyla Rusya'da böyle bir birikim var zaten. Ve Profesör Vitali Naumkin 2016 yılının başlarında Amerika'ya geldi. Fethullah Gülen Hoca Efendi ile bir röportaj yaptı. Daha sonra bu röportaj Moskova'da Moskovski Komsomolets gazetesinde yayınlanmış bu röportaj. Burada çok değişik sorular var Hoca Efendi'ye sorulan ama ben bugün konumuzu ilgilendiren kısmını ele alacağım size.
Sebebi de şu, birkaç programdır biliyorsunuz aslında son yıllarda Hocaefendi ve hizmet üzerine yayınlanmış belki 60'ın üzerinde İngilizce olarak yayınlanmış eserlerden ben bahsetmeye çalışıyorum. Bu eserleri kimler yazmış, bu eserlerde neler var, hangi fikirler ortaya atılmış ve son zamanlarda biliyorsunuz üzerinizde en çok durduğumuz isimlerden birisi Profesör John Esposito'ydu. John Esposito'nun Hocaefendi ile 2014 yılı Kasım ayında röportaj yaptığını da size bir önceki programda zaten söylemiştim. Ama bir şeyi bu programa bıraktım. O da John Esposito da IŞİD ve benzeri İslam adına terör estiren gruplarla ilgili Hocaefendi bir soru sordu. 2014 senesinde Hocaefendi ona verdiği cevapta da aynı şeyleri söyledi. Daha sonra 2 sene sonra 2016 yılında bu sefer Moskova'dan gelen Profesör Vitali Naumkin'e de aynı şeyi verdiği cevapta da aynı minvalde tabiri caizse cevaplar verdi. Ve kıymetli izleyiciler, bu cevapları verirken de önemli Mısırlı önemli bir İslam aliminden ve onun bir eserinden bahsetti. Şimdi önce bu eser elimde şu anda. Bu eser aynı zamanda 1948 senesinde Türkçe'ye çevrilmiş. O zaman herhalde Diyanet'te Yüksek Müşavere Kurulu üyesi olan, daha sonra Diyanet İşleri Başkanlığı yapan Hasan Hüsnü Erdem tarafından Türkçe'ye çevrilmiş 48'de. O zamanki Diyanet İşleri Başkanı Reisi Ahmet Hamdi Akseki de bu esere 43 sayfa bir mukaddime yazmış. Ondan da bahsedeceğim. Bu eser neden bu kadar önemli? Ama önce Rus profesör Moskova Devlet Üniversitesi'nden Vitali Naumkin'in Hocaefendi ile yaptığı röportajda Hoca Efendi'ye sorduğu soruyu ifade edeyim size. Sonra Hoca Efendi'nin cevabını aktarayım. Soru aynen şöyle. Neden Müslümanlar arasında ayrılıklar mevcut? Sünniler ve Şiiler birbirine karşı mücadele ediyor. Sünniler kendi aralarında rekabet ediyor. Benim ülkemde Selefiler geleneksel Hanefi ve Sünni anlayışlarını tahrip etmeye çalışıyorlar. Çünkü yani Rusya'da benim ülkemde böyle Sünniler şöyle Sünnilere karşı işte Selefiler şunları yapmaya çalışıyor derken garipsemeyin. Çünkü Rusya coğrafyasında halen 20 milyondan fazla Müslüman var. Bu kavga nasıl söndürülebilir diyor Profesör Vitali Naumkin Hoca Efendi'ye soruyor. Hocaefendi cevabı şöyle. Kur'an'ı anlamayanlar sadece bazı yerleri alarak hangi şartlarda geçerli olduğuna bakmadan ayetlerle hükümler vererek katliamlar gerçekleştirmişlerdir. Oysa büyük bir İslam alimi olan Abdurrahman Azzam Ebedi Risalet kitabında Asr-ı Saadet'teki savaşlar müdafaa harpleridir demiştir. İşte kitap bu.
Profesör Abdurrahman Azzam, Mısırlı alim, onun Ebedi Risalet kitabı. Hz. Muhammed'in Ebedi Mesajı. Ebedi Risalet. Kitaptan bir bölüm de okuyacağım size. Kur'an'ın bütünlüğünü, Hocaefendi devam ediyor. Kur'an'ın bütünlüğünü anlamadan şartlar ve konjonktüre göre istedikleri şekilde parça parça alıp çarpıtanlar İslam'ın apak yüzüne, İslam'ın aydınlık yüzüne kara çalmışlardır. Öncesine sonrasına bakmadan bir ayetin sadece müşrikleri nerede görürseniz öldürün kısmını alıyorlar ve benzer bir yanlış şey çıkartıyorlar. Gerçekten Kur'an-ı Kerim'de iki yerde galiba geçiyor böyle. Onları gördüğünüz yerde yakalayıp öldürün. Ama neden? Nasıl öldürün? İşte Profesör Hamidullah, Muhammed Hamidullah'ın Hz. Muhammed'in Savaşları kitabında söylüyor. Diyor ki bu devam etmekte olan bir savaş için geçerlidir. Yani bir barış ortamında önünüze gelen müşriki yakalayın öldürün diye bir şey yok. Yani bu ayetin hükmü devam etmekte olan bir savaş için geçerlidir diyor. Halen var olan ve devam etmekte olan bir savaş söz konusu olması lazım. Ayet öncesi ve sonrası kopartılarak adeta cımbızlanır gibi bir kelimeye bağlı olarak ele alınırsa o zaman Bin Laden ve benzerlerinin mülahazaları karşımıza çıkmaktadır. İslam'da savaşın da barışın da kuralları vardır. Bu kuralları görmezden gelerek kendi kendine harpler ilan etmeler, katliamlar yapmalar, insanları esir almalar vahşettir ve affedilmeyen bir cinayettir. Şimdi dediğim gibi Profesör John Esposito'nun da Hoca Efendi'ye benzer bir sorusu var. IŞİD hakkındaki düşünceniz nedir diyor Hoca Efendi. Hoca Efendi aynı şeyi söylüyor. Savaşın da barışın da İslamiyet'e göre kuralları vardır. Profesör Abdurrahman Azzam'ın bahsettiği kurallar. Bu kuralları görmezden gelerek kendilerine göre harpler ilan etmeler, insanların tepelerine binmeler, toplu katliam içine girmeler sadece vahşettir, denaattir, şenaattir, affedilmeyen bir cinayettir. IŞİD bir terör örgütüdür ve lanetlenmesi lazımdır. Şimdi kıymetli izleyiciler, bakın bu çok önemli bir konu. Yani Hoca Efendi mesela bir Rus profesör gelmiş, Arapça bilen, İslam alemini iyi bilen, İngilizce bilen, dediğim gibi bazen Rusya Devlet Başkanı Putin'in bile görüşlerine başvurduğu Moskova Devlet Üniversitesi'nin profesörü. Diğeri Washington'dan gelmiş Georgetown Üniversitesi'nin hocası. Hoca Efendi'ye aynı soruyu soruyorlar 2 yıl arayla. Hoca Efendi onlara cevap verirken sadece kendi düşüncelerinden ibaret bir cevap da verebilirdi. Mesela Kur'an-ı Kerim'in şu ayeti şöyle diyor. Mesela bizim Allah Yolunda Bir Ömür kitabına başvurursanız göreceksiniz. Orada Hoca Efendi ders halkasında tefsir ya bir cuma ya bir Ramazan ayındaydı mukabele esnasında mesela Sebe suresinde Hazreti Süleyman'la Sebe Melikesi Belkıs arasında mektuplaşmalar var. Hoca Efendi o mektuplaşmalar, Kur'an ayetleri bunlar. Yani Hazreti Süleyman Sebe Melikesi'ne bir mektup gönderiyor.
Ve Sebe Melikesi Hazreti Süleyman'dan gelen Belkıs, Hazreti Süleyman'dan gelen bu mektubu danışmanlarına okuyor. Diyor ki Hazreti Süleyman'dan bana bir mektup geldi diyor. Ne yapmam lazım? Profesör Suat Yıldırım hocamızın mealini Sebe suresini alıp bakarsanız göreceksiniz. Ve diyor ki o ayette Belkıs danışmanlarına diyor ki ey danışmanlarım biliyorsunuz diyor bir hükümdar bir ülkeye girerse o ülkeyi yakıp yıkar diyor. Burada Kur'an savaşın acılarına işaret ediyor. Yani bir savaş olduğu zaman çok yıkıcı sonuçları vardır. Ve Hocaefendi diyor ki Kur'an bize diplomasi dersini veriyor. Burada neden mesela Kur'an-ı Kerim Hazreti Süleyman'la Belkıs arasındaki mektuptan bahsediyor? Neden yani? Ya Kur'an-ı Kerim niye bahsetsin? İkisi de devlet başkanı çünkü. Yani Hazreti Süleyman da bulunduğu yerde bir manada devlet başkanı. Belkıs da kendi ülkesinin melikesi, devlet başkanı. Ve bir savaş tehdidi var. Çünkü Hazreti Süleyman Belkıs'a itaat etmesini istiyor. Yani hak yola gelmesini, yoksa ülkene gelirim diyor. Bu bir manada savaş tehdidi de sayılabilir yani. Ve Hocaefendi diyor ki işte Kur'an bize diplomasi dersi veriyor. Savaş her zaman B planıdır. Her zaman A planı diplomasidir. Şimdi mesela Hocaefendi Profesör John Esposito'ya da Profesör Vitali Naumkin'e de bunları da söyleyebilirdi. Ama bakın kıymetli izleyiciler, muhataba göre konuşmak, muhataba doyurucu cevap vermek. Hocaefendi ne yapıyor? Evet, kendi fikirlerini de söylüyor ama gerçekten çok önemli bir alim Profesör Abdurrahman Azzam'ın Ebedi Risalet kitabına işaret ediyor. Eminim ki hem Vitali Naumkin hem de John Esposito o röportajlardan sonra, ikisi de çünkü Arapça bilen insanlar, İkisi de mutlaka bir şekilde ya Mısır'ı aradılar, bir şekilde Mısır'dan o kitabın Arapçasını temin ettiler. Yani bende İngilizcesi var dediğim gibi. Bunun baskısı 91'de yapılmış. Dediğim gibi Türkçe'ye çevrilmiş 1948'de, o zaman Hasan Hüsnü Erdem Türkçe'ye çevirmiş. Daha sonra bir programda anlattım ben. Çok Allah gani gani rahmet eylesin. Risale-i Nur ve Bediüzzaman Hazretleri ile ilgili önüne yanlış rapor geldiği zaman imzalamayı reddetti. Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan istifa etti. 60'tan sonra o. Sonra ama bu 48. Kitabı tercüme ediyor. O zamanki Diyanet İşleri Başkanı Ahmet Hamdi Akseki de 43 sayfalık bir mukaddime yazıyor. Gerçekten o mukaddimenin de buldum, okudum. Muazzam, çok güzel. Hocaefendi aynı zamanda Yaşar Tunagür Hoca'dan bahsettiği bir yerde Ahmet Hamdi Akseki'den de bahseder. Ona atıf yapar. Der ki Yaşar Hoca da tıpkı Ahmet Hamdi Akseki gibi cesur bir insandı. Normalde mesela Hocaefendi her insan için böyle ifadeler kullanmaz yani. Bu da Ahmet Hamdi Akseki'nin ne kadar kıymetli bir insan olduğunu gösteriyor. Uzun yıllar yani en kuruluşundan itibaren Diyanet'te, ama Diyanet İşleri Reisliği son birkaç yıl zaten 51'de vefat ediyor. Ama gerçekten Bediüzzaman Hazretleri'nin de çok sevdiği bir zat. Malum işte Diyanet'e talebelerini gönderirken o zaman ben vefat etsem diyor benim yerime Ahmet Hamdi zaten bu eserlere sahip çıkardı diye düşünmüştüm. Ahmet Hamdi Akseki de Bediüzzaman Hazretleri'ne selam gönderiyor. Gerçekten risalelere sahip çıkıyor. Bu da bunun ifade etmemiz gereken bir şey. Peki bu Ebedi Risalet kitabında Abdurrahman Azam ne diyor? 144, 145, 146, 147, 151. sayfalarına kadar Legitimate War diye bir bölüm var. Yani nasıl diyebiliriz? Böyle lüzumlu savaş. Yani daha doğrusu bunu tam olarak belki karşılamadı ama yani haklı savaş diyelim. Yani çünkü İslam'da öyle rastgele savaş yok. Ve burada Peygamber Efendimizin hayatından ve İslam tarihinden şeyleri çıkarıyor kıymetli izleyiciler. Yani nedir savaş? İslam hangi şartlarda savaşa izin vermiş? Efendim öyle müşrikleri gördüğünüz yerde öldürün mü? Yani Kur'an'ın ayetini nasıl anlamak lazım? Şimdi biz eğer Kur'an'ın ayetini anlamak istiyorsak en evvela Peygamber Efendimizin hayatına başvurmamız gerekmez mi? En evvela Kur'an-ı Kerim ona geldi. Dolayısıyla o nasıl tatbik etmiş? Sahabeler vahiy gelirken oradaydı. Vahiy gelirken bazen onlar Peygamber Efendimizin yanı başındaydılar. Onlar nasıl algılamış? Dört halife. Profesör Abdurrahman Azzam bu eserinde ne diyor İslam'da savaşla ilgili? Aynen şöyle diyor ki Kur'an'ın savaş ile ilgili ayetlerini analiz ettiğimizde ve Hz. Peygamber'in hayatındaki olayları takip ettiğimizde onun savaşı ve seferlerinin her biri hiçbir şüpheye yer bırakmayacak şekilde savunma savaşları ve savunma seferleridir. İslam savunma savaşı prensibini koymuştur, vaz etmiştir ve bu prensibe uymayı emreder. Ancak Mekke'de zulüm ve baskı görüp Medine'ye göç etmeleri engellenince Müslümanlara savaş izni çıkmıştır. Bakın Müslümanlara savaş izni ayetle geliyor. Mekke'de o zulümler o kadar varken savaş izni yoktu. İslam'da savaş ilan etmenin hedefi ve amaçları şöyledir bakın. İslam'da hangi şartlarda savaş ilan edilebilir? Diyor ki 1. Tiranlığı sonlandırmak. 2. İnsanların hak ve hürriyetlerini korumak. 3. Dine uygulanan baskıyı engellemek. 4. Bütün insanlar için inanç hürriyetini temin etmek. Zannediyorum geçmiş programların birinde size tanıtmış olabilirim. Gene önemli bir profesör, İslam uzmanı Profesör Joan Cole, onun İmparatorluklar Çatışmasının Ortasındaki Barış Peygamberi Hazreti Muhammed diye çok güzel bir eseri var. Hangi imparatorluklar? O zaman işte Sasaniler vardı ve Bizanslar vardı. Yani İslam neşet ettiği zaman gerçekten Sasanilerle Bizanslar arasında savaşlar vardı. Mesela Kudüs'e Bizanslar, Romalılar da girmiş, Kudüs'e İranlılar da girmiş. Yerle bir etmişler. Ama sonra Kudüs'e Müslümanlar da girdi. Müslümanlar Kudüs'e nasıl girdi? Kan akıtarak mı? Hazreti Ömer döneminde Müslümanlar girdi Kudüs'e. Kudüs'ün işte anahtarını verdiler Hazreti Ömer'e. Selahaddin Eyyubi girdi daha sonra. Daha sonra tekrar Haçlılar Kudüs'ü aldı. Sonra tekrar bu sefer Selahaddin Eyyubi girdi. Nasıl girmiş? Bununla ilgili ayrı özel kitaplar var. Ama Profesör John Cole kitabında diyor ki yani imparatorluklar çatışmasının ortasındaki barış peygamberi Hazreti Muhammed. Bir bakayım eğer o kitabı tanıtmadıysam eski programlarda, önümüzdeki programlarda size tanıtırım. Ayrıca bir kısa özet de yaparım. Kur'an'da diyor Adil savaş konsepti vardır. Adil savaş. Bu çok önemli bir şey kıymetli izleyiciler. Yani bugün mesela İslam adına konuşanlar, efendim şöyleydi böyleydi, IŞİD yok efendim bilmem Boko Haram yok bilmem efendim işte hilafet kurdular, şöyle yaptılar, bir sürü kan akıttılar, insanların kafalarını kestiler. Var mı? Yani İslam'da var mı böyle bir şey? Yani insanlar rastgele savaş ilan edebilir mi? Bunlar işte bilinmesi lazım. Yani bunlar hem bizim gerçekten kendi içimizde bizim arkadaşlar tarafından bilinmesi lazım. Hem de insanlarla konuştuğumuzda bunların zikredebilmemiz lazım ki insanlar da bilsinler yani. Herkes de bizim gibi, belki bizler gibi bu işlerin peşine düşmeyebilir. Dolayısıyla bazen de insanları hazırdan bilgilendirmek lazım. Ve gerçekten Profesör John Cole'un da dediği gibi İslam'da adil savaş konsepti vardır. Yani Kur'an-ı Kerim'de mesela bir keresinde bir sunum yapmıştım. Kur'an'daki savaş ve barışla ilgili ayetleri böyle alt alta koyduk. Belki 20'nin üzerinde ayet sürekli barışı tavsiye ediyor. Sürekli barışı tavsiye ediyor. Yani her zaman, yani bir anlaşmazlık olduğunda sürekli sulh. Sulh. El sulhu hayr, yani hayır sulhtadır diyor Kur'an. Her zaman barışta hayır vardır. Savaş, evet tabii ki savaş. Savaş var tabii ki. İslam'da da savaş var ama işte dediğim gibi adil savaş ve her zaman savaş kıymetli izleyiciler ikinci, üçüncü seçenek. Bakın mesela gene bir örnek vereyim size. Çok önemli bir batılı profesör. Profesör Bernard Lewis. Profesör Bernard Lewis çok önemli bir isim. Çünkü ta 1950'li yıllarda Türkiye'ye geldi. Osmanlı arşivlerine girerek, Osmanlıcası da var. Çok da iyi Türkçe konuşurdu. Modern Türkiye'nin Doğuşu kitabını yazdı. Böyle 500-600 sayfalık bir kitaptır. Hem İngilizcesi var hem Türkçesi var. Tavsiye ederim yani okursanız ne kadar... Yani yabancılar hangi titizlikle ne güzel kitaplar yazmışlar. Profesör Bernard Lewis'in kitapları bunlara güzel bir örnektir. Orta Doğu diye ayrı bir kitabı var. Efendim birçok eseri var. Yani yanlış giden neydi? İslam alemi bunca yıl dünyanın medeniyet bakımından da kültür bakımından da lideriyken neden geri kaldı? What Went Wrong? Bu da çok önemli bir kitaptır. Bir de İslam'ın Krizi diye bir kitabı var. Mesela bu İslam'ın Krizi kitabında gene İslam'daki bu savaş, barış konularında bir şeyler söylüyor. Ben sadece kısa bir bölüm aldım. Onu da size burada okumak istiyorum. Ondan sonra da programı bitireyim. Bakın, Profesör Bernard Lewis İslam'ın Krizi kitabında, ki Princeton Üniversitesi'nin hocasıydı. Hayatta olduğu sürece kendi alanında ona bir numara gözüyle bakıyorlardı. Yani İslam dünyası Türkiye denilince, Orta Doğu denilince akla gelen, zaten yıllarca Princeton Üniversitesi'nde bu bölümünde en önde gelen ismiydi. Çok sayıda böyle kitapların da aynı zamanda serilerin editörü, zaten kendi çok sayıda kitabı var.
Profesör Bernard Lewis İslam'ın Krizi kitabında aynen şöyle diyor. İslam savaşın kurallarını özenle düzenlemiştir. İslam hukukçuları savaşlarda ateşli silahların ve zehirli okların kullanılması, düşman su kaynaklarına zehir konulmasının masum insanların ölümüne sebebiyet vermesi üzerinde bile durmuşlardır. <laughs> Bakın kıymetli izleyiciler, İslam alimleri yüzyıllarca evvel bunu münakaşa etmişler. Yani sen düşman hattına zehirli bir ok atarak onların su kaynaklarını zehirleyebilir misin? Ya bunları fıkıh kitaplarında tartışmışlar İslam hukukçuları yüzyıllar evvel. Bunu ben söylemiyorum, bunu Profesör Bernard Lewis söylüyor. İslam'ın savaş kurallarına göre bakın Müslümanlar yaptıkları anlaşmalara saygılı olmak, ateşkes bozulmadan önce makul bir şekilde gerekçesini karşı tarafa bildirmek, kadınları, çocukları ve yaşlıları öldürmemek, savaş esirlerine işkence yapmamak ve onları sakatlamamak mükellefiyeti altındadırlar. Bakın bunlar yani modern zamanda bile acaba, şu anda bile acaba işte Cenevre Sözleşmesi var efendim, işte savaş esirlerine şöyle muamele yapacaksın. Efendim barış anlaşması şöyle olur böyle olur. Günümüzde bile acaba devletler buna uyuyorlar mı kıymetli izleyiciler? Yoksa fırsatını ele geçiren ani baskınla diğer tarafı mağlup etmeye mi çalışıyor? Bakın ne diyor İslam? Bir barış anlaşması varsa eğer onu bozacaksan makul bir zamandan önce onu karşı tarafa söyleyeceksin. İşte adil savaş. İslam bunu emrediyor. Efendim hile şey değil. Bu sebeple Müslümanlar Doğu Akdeniz'de Romalıların elindeki yerleri aldıklarında, Afrika'nın kuzeyi ve Avrupa'da fetihler yaptıklarında buraları daha önce alanların icra ettikleri barbarlıkları yapmadılar. Bu çok önemli. Az önce işte söyledim, Müslümanlar da Kudüs'e girdi. İranlılar Kudüs'e girince nasıl yapmış? Yerle bir etmişler. Romalılar yerle bir etmişler. Nasıl öldürmüşler Hristiyanları? İranlılar da bir daha Hristiyanları öldürmüşler. Peki Müslümanlar ne yapmış? Ne diyor Bernard Lewis? Müslümanlar hiçbir yerde bu barbarlığı yapmadılar. 11 Eylül saldırılarının, bakın bu da çok önemli. Yani 11 Eylül saldırıları işte New York'ta ikiz kulelere yönelik o meşhur uçaklı saldırılar. 11 Eylül saldırılarının ne İslam doktrini ve hukukunda yeri vardır ne de İslam tarihinde örneği vardır. Bu da çok önemli gerçekten. İşte önemli olan kıymetli izleyiciler, insanların önüne de bu bilgileri koyabilmek. Hoca Efendi'nin iki tane, biri doğudan biri batıdan iki tane önemli İslam uzmanıyla yaptığı röportajda hem kendi fikirlerini söylemesi hem de önemli bir Mısırlı alimin çok önemli bir eserini onlara referans vermesi. İkisi de Arapça bildiği için muhataba göre konuşmak, muhataplara bilginin kaynağını göstermek, ikna edici, kapsayıcı, şumurlu bir şekilde insanlara doğru bilgiyi insanların önüne koymak. Bu yönüyle de örnek olduğunu düşünüyorum. Esasında tabii Hoca Efendi'nin ve Bediüzzaman Hazretleri'nin diğer büyük İslam alimlerinin hayatlarından bu şekilde de istifade edilebilir. Yani hayatlarının birçok karesinden bu şekilde istifade edilebilir. Sadece eserleri değil, hayatlarının her karesinde gerçekten çok istifade edilecek böyle boyutlar var.
Bunu size aktarmak istedim. Böylece bir not defteri programının daha sonuna geldik. İnşallah önümüzdeki günlerde yeni bir programda tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Bir sabah her şey değişti. Vefa solukladıkları topraklarda devrin cefası yüklendi omuzlarına. Kimi çocuğunu bıraktı ardında, kimi özgürlüğünü ama hiçbiri umudunu bırakmadı. İyiliğe adadıkları hayatlarını bavullarına sığdırıp yola çıktılar. Sevgi, Gonca, Umut, Hale. Her biri bir milletin sabırla yoğrulmuş duasıydı.
Bin ömrüm olsa binini de gözünü kırpmadan veririm ablası.
Söz vermiştik. Gerçek yaşanmışlıklardan derlenen bir direnişin öyküsü. Şimdi söz sırası sende. Oku, anla, unutma.